İki kere bir ne kaçtı? İki kere iki üç. İki kere bir, bir kere bir, iki. İki kere iki, dört. Dört kere dört, beş. Beş kere beş, on altı. Beş kere beş, on sekiz. Beş kere on yedi, on sekiz, on dokuz. Beş kere on yedi, on sekiz. Beş kere dokuz, on dokuz. Beş kere on altı, beş kere yirmi. Efendim sevgili.
Bilme öğretmenim. Aleyna.
Üçleri üç de üç, dört, dört de dört, beş, beş de beş, altı, altı da altı, yedi, yedi de sekiz, dokuz, dokuz da dokuz, yirmi. On, beş, beş de beş, on altı, beş de yedi, on sekiz, beş de dokuz, beş de dokuz, on sekiz, beş de dokuz, on dokuz, yirmi, otuz.
Beş.
Beş. Beş de beş, on altı, beş de yedi, sekiz, yedi de dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş de dokuz, yirmi, otuz da otuz, kırk, kırk da kırk, kırk altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz, altmış, yetmiş, seksen, doksan, kırk, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yetmiş, seksen, yüz, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, kırk dört, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, altmış, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, elli, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yedi, yetmiş, seksen, doksan, altmış, seksen, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, seksen sekiz, seksen sekiz, kırk, kırk bir.